Hoş geldiniz dostlar, hoş geldiniz yoldaşlar.
Türkiye işçi sınıfına selam. Selam yaratana, tohumların tohumuna, serpilip gelişine selam. Bütün yemişler dallarınızdadır. Kıranlara, toprağa, kitaba, işe hasretimizi, hasretimizi, ay yıldızlı ikili bayrağımıza. Düşmanı yenecek işçi sınıfımıza selam. Paranın padişahlığını, karanlığını yobazın ve yabancının roketini yenecek işçi sınıfına selam.
Hoş
Türkiye işçi sınıfına selam.
Biz geldik, hoş geldiniz.
Selam yaratana, tohumların tohumuna, serpilip gelişene selam. Bütün yemişler dallarınızdadır. Beklenen günler, güzel günlerimiz ellerimizdedir.
Ses aramızda, hoş geldiniz ses, hoş geldiniz ses, hoş geldiniz Sağlık Emekçileri Sendikası.
Haklı günler, büyük günler, gündüzlerinde sömürülmeyen, gecelerinde aç yatılmayan, ekmek, gül ve hürriyet günleri.
Bergama Demokrasi Platformu, hoş geldiniz yoldaşlar, hoş geldiniz. Alevi Kültür Derneği aramızda, hoş geldiniz canlar, hoş geldiniz.
Düşmanı yenecek işçi sınıfımıza selam. Paranın padişahlığını, karanlığını yobazın ve yabancının roketini yenecek işçi sınıfına selam.
Dikili Kadın Platformu aramızda. Hoş geldiniz dostlar, hoş geldiniz. Dikili Belediyesi Bilinç Kulübü aramızda. Hoş geldiniz dostlar, hoş geldiniz. Her şey çok güzel olacak.
Alkışlarımızla arkadaşlar karşıya eşlik ediyoruz. Bayraklarımızla, flamalarımızla, alkışlarımızla.
Beton ormanlarına cennet diyorlar. Rütbeler, ünvanlar, savaşın gölgesi. Talan edilen dünyaya katlan diyorlar. Hakkını almayı, acıyı paylaşmayı biliriz bu hayatı olmayı.
Tek adama geçit vermeyeceğiz. Birlikte kazanacağız. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz diyen Dikili Emek ve Demokrasi Platformunun tertiplemiş olduğu bir Mayıs işçi sınıfının uluslararası birlik, mücadele, dayanışma günü programımıza hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Günlerden mutsuzluğumuz, yanmasın yıkılmasın gül umudumuz.
Yorulmadan, yorulmadan mücadele eden Dikili Kültür ve Çevre Platformu Dikçep aramızda. Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz.
Rehin alınmış günlerden mutsuzluğumuz, yanmasın yıkılmasın gül umudumuz. Nefrete izin Sana söz baharlar gelecek. Herkes için adalet diyen Cumhuriyet Halk Partisi aramızda. Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu hayatın erbabıyız biz. Her canlı bir şarkı, hayata gülümser.
Sınıfsız ve sömürüsüz bir ülke ve bir dünya için mücadele eden EMEP, Emek Partisi aramızda. Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz.
Cennet diyorlar, yükselen mumlar savaşın gölgesi. Talan edilen dünyaya katlan diyorlar. Hakkını almayı, Değişmez görüneni değiştirelim. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam diyen Dikili Sol Parti aramızda. Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.
Tüm halklar ve inançlardan emekçilerin, işçilerin kardeşliği ve birliği için alanlardayız. Yaşasın halkların kardeşliği. Bıjı bıratiya gelen, bıjı yek kulan diyen Dikili Yeşil Sol Parti aramızda. Hoş geldiniz hevaller, hoş geldiniz.
Yanmasın yıkılmasın gül umudumuz.
Hoş geldin Komünist Osman, hoş geldin onurumuzsun.
Talan edilen dünyaya katlan diyorlar. Hakkını almayı, acıyı paylaşmayı biliriz, bu hayatın canlarıyız biz.
bir Mayıs alanlarında emeğin bayramındayız. Barış için, özgürlük için, demokrasi için, iş için, savaşsız bir dünyada sömürüsüz, baskısız, insan onuruna yakışır bir yaşam için birlikteyiz, bir aradayız.
bir Mayıs Emekçilerin Uluslararası Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü kutlu olsun.
Bu kavga en sonuncu kavgamızdır artık. Enternasyonelle kurtulur insanlık. Bu kavga en sonuncu kavgamızdır artık. Enternasyonelle kurtulur insanlık. Hem fabrikalar hem de toprak. Her şey emekçinin malı. Asalaklara tanımayız hak. Her şey emeğin olmalı. En sonuncu kavgamızdır artık. Enternasyonelle kurtulur insanlık.
Sömürü ve soygun düzenine son vermek, aydınlık yarınlara kavuşmak için bir aradayız, bir Mayıs'tayız.
Alkışlıyoruz arkadaşlar hep beraber. Üretenlerin yöneteceği bir ülke için bir aradayız, bir Mayıs'tayız.
Susar bir gün zulüm biter, menekşeler de açılır üstümüzde, leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için direnenler. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek, yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.
Merhaba gelecek güzel günlerin yapıcıları, var edenler, üretenler.
Merhaba kamu emekçileri, işçiler, kadınlar.
Tek adam rejiminin korkulu rüyası gençler, merhaba.
Merhaba emek, barış ve demokrasi mücadelesinin neferleri.
Buradan bir selam da cezaevlerindeki gezi direnişçilerine gönderelim.
Selam olsun gericiliğe, faşizme boyun eğmeyenlere.
Selam olsun kentlerine, doğasına, ülkesine sahip çıkanlara.
Selam olsun depremde dayanışma ilişkileriyle yaşatanlara, acıyı hafifletenlere.
Birlik, mücadele ve dayanışma günümüz bir Mayıs kutlu olsun.
Dostlar, yoldaşlar, sevgili kadınlar, gençler, kapitalizmin yarattığı ekolojik yıkım, patriarkanın ağır sonuçları karşımıza deprem gibi afetlerde daha fazla ölüm ve yıkım, daha fazla yerinden göç, mültecilik, daha fazla açlık olarak çıkıyor. Zamlar alım gücündeki erime hayatı yaşanılmaz kılıyor. Başta kadın emekçiler olmak üzere tüm emekçilere gittikçe daha güvencesiz bir çalışma yaşamı dayatılıyor.
Soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yok nefsine uyanlara. Ne demek efendim, beyme amele, beyme amele, fakiri soymak yakışır mı kemale? Rüşveti hak bilip bilip her dakika hile, yapıp yapıp lafa lafa çektim işte yuh. Yuh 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 soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara. Maksuniyim ben ben, başlar asalet, başlar asalet, asillere paydos, dereye nihayet. Şu insanlık derede derede girerse şayet, ona yar olmaktan bıktım ise yuh. Yuh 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 soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara.
Yepyeni bir güneş doğar dağların doruklarında. Yepyeni bir güneş doğar dağların doruklarında. Mutlu bir hayat filizlenir kavganın ufuklarından. Mutlu bir hayat filizlenir kavganın ufuklarından yurdumun mutlu günleri mutlak gelen gündedir. Yurdumun mutlu günleri mutlak gelen gündedir. Siz de. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların.